Hepinize merhaba arkadaşlar. Binlerce koyun var ve bunların arasında 4 tane arkadaşım koyuna dönüşecek ve ben bir avcı olarak cephanem bitmeden bu arkadaşlarımı bulacağım. Evet, mermimiz bitmeden bakalım dostlarımızı bulabileceğiz mi? Aralarında birisi zıplıyor. Şu zıplıyor, niye zıplıyor? Aa, o değilmiş. Ama zıplıyordu, görmüştüm ben. Hayır, o da değilmiş. Abi bulamıyoruz. Bayağı zor. Zıplıyor. Zıplayana bir etkisi. Ha. Hayır, koyunlar zaten zıplayabiliyormuş. Ah be. Şu mor. Sen niye meyliyorsun? Meyledi diye vurdum. O da değilmiş. Son bir mermimiz. Aha, kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kim bu? İçinden bir
Maalesef yakalandım bendim.
kral, evet. Altıyı vurduk. Altıyı.
<chuckles>
Son ilk tabancamın son. Aha, biri kar topu atıyor. Sen misin lan? Griydi ama. Sen misin? Hayır. Abi gri koyunları. Hayır, mermim de kal. Hayır, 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 hayır. Ben, eksi bilmem kaç binlik oldu. 100 bin liralık koyun o. Sen bana mı vurdun lan? Bu da değil. Abi ne? Abi şey zıplıyor. Bunlar değil. Mermimiz çok azaldı gerçekten. Bulmamız lazım artık. Biri bir şey at. Sen atıyorsun. Aha, birini vurdum. Kimi vurdum? Hanginiz? Hanginiz? Biri.
Birini vurdum.
Evet, birini vurduk. Şu anda bir kişi kaldı. Bakalım sonuncu koyunu bu kadar koyunun arasında nasıl bulacağız? Abi senden şüpheleniyorum. Mor koyun. Tek atmıyor bu silah. Bu silahın tek atmaması kötü. Baya kötü oldu ya. Daha biri bir şey at. Nereden geliyor? Oha! Hayır, bu değilmiş. Sarı koyun o zaman. O zaman sarı attı. Sen attın. Sen de atmadın. O zaman şöyle bir şey yapalım abi. Abi olmadı. Onu yine bulamadık herhalde.
2 koyun öldü sadece.
Evet, o kadar mermiye maalesef iki koyun.
<chuckles> O sırada ayağına çekiyor hepsini.
Abi mecbur bulmam.
Belki onlar değildir de kaçmıştır mesela.
Aha buldum.
Bak mesela başka yerden geliyor. Aha.
Kimi vurdum?
Sanki o siyah olan değil gibi.
Evet, değilmiş. Şu o zaman. Götüm götüm kaçıyordu, o da değilmiş. Abi son silahlarıma gel.
Sanki yükseklerden geldi gibi bak.
Şu olabilir mi ya? Şu mu acaba? Menzil yetmiyor. Vurdum mu? Doğru mu vurdum? Doğru mu vurdum?
Yok.
Hayır.
Hayır.
Doğru vuramadık.
Bak. Başka bir yerden geliyor.
Evet. Bir yerden bir
İyi bak Uğur abi.
Ha şu.
Uzaklaşıyorsun şu an.
Uzak. Aha buradan. Nereden? Nereden? Buradan. Aha buldum. Ne haber? Kaçma, kaçma, gel gel.
Abi yapma abi.
Güzel bir şeyler söyle bakayım. Güzel bir şeyler söyle.
Güzel bir şeyler. <chuckles> Ölmedim ki abi.
Ah be, o değil. O değil.
Başka. <chuckles>
Abi koyun kalmadı tarlada. Hangisi ya? Aa, çatıda gezen mi?
Acaba turuncu...
Yok. De. De.
Yok maalesef.
Abi bunların hiçbirisi değil. Nasıl bulacağız acaba?
Kaç mermin kaldı?
Daha iki silahım var. Toplamda 30 mermim falan var.
Sanki böyle giderse bulamayacaksın gibi bilemeyeceğim.
Hayır, bulacağım. Bulacağım.
Arkalarına iyi bak bence.
Arkalarıma. Bunlardan biri o zaman. Bu mu lan? Sen misin?
Böyle senin gözüne en sahte gelen hangisi?
Bu değil.
Birazcık bak etrafına.
Benim gözüme biraz koyun davranışı.
Yakınlarında olabilir.
Koyun davranışı analizi. Hanginiz? Hanginiz az meyiliyor lan? Sen niye az meyiliyorsun? He sen. Bunlar da değil. Abi boşu boşuna koyunlarımı öldürüyorum.
Bak bir tane Michael Jackson'a benzeyen vardı ters yürüdü.
Aha gördüm, gidiyor. Koşarak gidiyor. Beyaz koyun.
<chuckles>
Arkadaşlar beyaz koyun. Beyaz. Rengini öğrendik en azından. En azından rengini öğrendik. Neredesin? Sen misin?
Ama acaba hangisi?
<chuckles>
Abi ucundan beyaz bir koyun. Şurada bak. Sen buraya yeni geldin. Merhaba koyuncuk. Ne haber? Ah be, bu da değilmiş.
Allah.
Ama rengini öğrendik.
Sanki uzaklaşıyorsun gibi.
Hayır, rengini öğrendim. Beyazların hepsini infaz edersem en sonunda o da ölecek.
Ama mermin de bitecek bence. Tüm beyazları infaz edemezsin.
Aha ileride. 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 Burada bir yerde. Ne, sen misin lan? Hayır. Abi beyazların hepsini öldürdük. Mal gibi kaldık. Birisi sanki ana...
Demek ki biraz değilmiş abi.
Aa olabilir. Sen ne bakıyorsun lan bana? Ne bak? Abi son silahıma geçtim.
<chuckles>
Ve 8 mermim kaldı. Ve bu 8 mermi içerisinde bu koyunu... Aha beyaz bak, beyaz. Biliyorum beyaz. Burada bir yerde ana...
Abi koyun döverden yardım istiyor musun?
Olabilir <laughs> koyun döver. Merhabalar canım. Nerede? Şu. Abi buradan at. Buldum. Buldum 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 buldum.
<chuckles>
Buldum. Buldum. Bu. Bu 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 bu. Evet bu.
Hangisi?
Öl, bu vurdu
Ya.
<chuckles>
mu? Buldun mu?
Öldüm ya.
Buldum.
Buldum buldum.
Evet.
Helal olsun.
Sen kazandın.
Yalnız Uğur abi senden öyle bir kaçtım ki.
Evet.
<chuckles>
Çok çok güzel oynadın. Tebrik ederim. Eline sağlık gerçekten.
Vallahi şaka men gibiydim abi.
<laughs>
Ninja koyun.
Lan.
Arkadaşlar kura çektik. Şu anda suçlumuz yani avcımız suspect oldu. Ayrıca elimizdekiler görünmüyor. Şöyle bakabilirsiniz. İstediğime geçeyim. Kendisini biz de mini mini trolleyeceğiz. Suspect'cim aramaya çıkabilirsin kardeşim.
Tamam abi açtım kapıyı o zaman.
Arkadaşlar böyle bir sniper gördünüz mü ya? Sniper boyu. Şimdi sana ufacık şakalar yapacağız, bilgin olsun. Bakalım bulabilecek misin?
Hmm.
Bu arada ben buyum arkadaşlar.
Bu sefer ben dağdan başlayacağım abi.
Hadi bakalım.
İstediğin yerden başla. İstediğin yerden başla.
En son siz dağdaydınız sanki.
Güzel bir troll.
Koşmayalım. Koşunca belli ediyoruz. Koşunca belli ediyoruz. Baya kötü. Şöyle gidelim. Bulabilirsek biz de avcıyı. Ben de avcıyı arıyorum. Ben de avcıyı öldüreceğim. Aha buldum.
Sen misin lan?
Şöyle bir kopya verelim kendisine.
Ah be. Koyulmuş.
Koyun tabii. Gerçeğini nerede bulacağım? Şurada.
Kimsin lan?
Bulamayacak bizi. İstediğin kadar ara.
<chuckles> Ben görüyorum, izliyorum şu an. <laughs> Terörist koyun geldi bir de.
<laughs> Terörist koyun.
<chuckles>
Abi çok güzel. Avcı nerede? Avcının yanında baş.
Sen misin lan?
Avcıyı bulursak avcının yanında birilerini öldürebiliriz.
<chuckles>
Çok kararsız kaldım ya. Şöyle bir sensin ha.
Anlamasın. Ot yiyelim. Gel.
Sen misin lan yoksa? Ah be lan. Oğlum. Bak bana. Aa.
<laughs> Çok komik lan.
Vallahi bu. Bu sefer bu. Oğlum.
<chuckles>
Abi kim sıkıyor ya?
Bayağı komik. Bulamaz ki bizi. Mümkün değil. Şuraya geçip bekleyelim. Nerede acaba? Gidelim biraz daha trolleyelim ya. Abi çok eğlenceli bu avcı turu. Oo, birisi yumurta yağmuruna başladı. Felaket yağdırıyor.
<chuckles>
Vay.
Yumurta.
Silah sesi çıkıyor bir de.
Abi çok komik ya. Şöyle yapsak.
Oğlum. Aha. Ben yumurtaları takip.
<chuckles> Aynı takımdaydık ya biz.
Aa, yanlışlıkla arkadaşımı vurdum. Sıkıntı yok.
<chuckles>
Benim vurduğum sayılmaz. Ben sen olduğunu bilmiyordum.
Tamam tamam.
Sadece biraz rakibi azaltmak istedim.
Tamam o zaman.
Şöyle olsak anlar mı ki? Anlamaz herhalde.
Sen misin lan? İyi galiba ya. Vallahi gördüm. Bir dakika bir.
Aha, biri kartopu atıyor. Biri kartopu atıyor.
Sen misin lan yoksa? Oğlum çok canım gidiyor bak.
Paranoya. Abi şöyle kaçalım. Anlamasın. Mermisi çok az kaldı bu arada eminim. Bu arada koyun nüfusunu azaltıyorum. Çünkü artık bulabilsin yavaştan. Abi terörist gibi koyunuz ya.
<chuckles>
Allah buldum. Kraliyetlerini buldum galiba.
Craftelion öldün mü?
Daha ölmedim.
Yalnız avcıya bayağı yardım ettim.
Artık bulsun. Gidip bu merminin hepsini de avcıyı öldürmek için. Oo, avcıya muhteşem bir spoiler vereceğim. Artık bunu da bulamıyorsa nerede bu avcı?
Hadi bakalım.
Avcı nerede? Avcıyı bulursak.
Bu mu lan? Aa.
Ah ben de bu.
Ah.
Öldü.
Ha, patladım lan bir de.
Hadi bakalım.
Kraplerin gitti.
Hayır, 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 hayır.
Şöyle bir tarayalım ya.
Hayır. Hala anlamamış olması mümkün değil ya. Abi dibindeyim işte, vursana la. Abi bu bizim avcı biraz sıkıntılı.
Dur abi dur dur.
<laughs> Hiçbir şekilde anlamıyor. Koyun nüfusunun yarısını yok ettik. Mermim kalmadı.
Vallahi bu.
Abi ben öldürecektim seni ya.
<chuckles> Geri ateş ediyor bir de.
Abi kurbağa alalım abi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki böyle içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olup beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca mobilden giren arkadaşlarımız videolara ücretsiz bir şekilde hype verebilir. Bilginiz olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.